Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Burada bağırabilirsin. Burada insan yok böyle.
Var işte.
Bangır bangır. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün anlık vlog çekeceğiz. Kanalımızın en çok izlenen, en çok tıklanmasına sahip, şaka yapmıştım.
Ya <laughs>
En azlardan biri. <laughs> En çok izlenen videomuz da 450 izlendi zaten, o da ilk video.
Ya hayır ya. 1200'lük videomuz var. Niye öyle söylüyorsun?
Var mı? Oo, çok başarılı YouTuber'lar.
<laughs>
<laughs> Biz şu an neredeyiz? Osman Gazi Üniversitesi'ndeyiz. Yarın Gülüm sınava girecek. Onun kampüsüne bakmaya geldik ama Eskişehir'de okuyan arkadaşlar, özellikle Osman Gazi Mimarlık Mühendislik Fakültelerinde okuyan arkadaşlara
Yani evet. <laughs> Allah'tan sabır diliyoruz.
Allah sabır versin. Cidden.
Okumayı düşünenlere de bir kez daha düşünmelerini tavsiye ediyoruz.
Yalnız benim ağzımda yine şeker var. Ben normalde şeker, sakız hiç şey yapmam böyle.
Benim ağzımda da var. Benim yanıma gelin.
Anan yani. Ama video çekerken ağzımda illa bir şey var ve ben ağzımı şapırdatıyorum. <laughs> Öyle yani.
Böyle yapıyor.
Geldik, yarım saat yürüdük. Şimdi de dönüş yolunda yarım saat yürüyeceğiz. Biz de dedik ki bomboş yol var hazır dedik.
Evet.
Anlık vlog çekelim <laughs> bari dedik.
Bunu kullanalım dedik. Senin yine kafanın üstü yok.
Öyle ben bir şey daha... Ha evet, kamera. Kameraya yeni çözüm bulduk. O çubuğumuz uzuyordu ve biz bunu hiç kullanmamışız yani.
<laughs>
Zekamıza hayran kaldık.
İşte.
Evet, yine oyun oynayacağız yürürken. Benim aklımda bir oyun var ve günün olduğunu bilmiyorum.
Evet. <laughs>
Ama bir tane var. Umarım çabuk bitmez. Çünkü çabuk biterse video kısa olur. <laughs> O yüzden konuşuyoruz. <laughs> En azından bir 10 dakika olsun bari.
İşte ben de yarın sınava gireceğim. Konuyu açamam.
<laughs> Hiç çalışmadım.
<laughs> Hiçbir şey bilmiyorum falan. Ya biliyorum da. İşte hatırladığımız kadarını yapacağız diyelim.
Evet. Geçen seneden kalan bilgilerini, taze bilgiler, bir yıllık ama. <laughs>
Hı hı, taze evet. Bayağı <laughs> tazeler.
Evet. Zaten biz buraya gelene kadar yorulduk sınav yerine bakmaya.
Evet.
Yani sabah sen bu yolda <laughs> sabah bir daha yorulup sınava gireceksin. Umarım abin bırakır.
İnşallah abim beni yormaz.
<laughs>
<laughs>
Neyse, oyunumuz şöyle.
Evet.
Kelime oyunu oynayacağız. Ama nasıl bir kelime oyunu? Sen bir kelimeyle başlatacaksın oyunu.
Ha.
Son harfiyle ben yeni bir kelime söyleyeceğim. Hık mık yapan kaybeder. Öyle hani tamam, ufak hık mıklara tevazumuz var burada.
Aa.
Öyle mi denir tevazu?
Ne fark etmez. <laughs>
Yani hık mık edene şeyimiz olsun ama ufak böyle. Ama çok düşünürsek böyle yansın, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Özel isimler olsun mu? Özel isim girerse biraz uzayabilir.
Olmaz.
Şehir isimleri, ülke isimleri,
Olmaz.
insan isimleri vesaire hiç yok, tamam.
Tamam.
Benim yine arada alnım gidiyor. Alın koyalım bari bana montajda.
İşte kısa olmanın faydaları.
Evet.
Bir de videoyu benim çektiğimi düşünün.
Çek bakalım.
Belki diş kafası olur.
Yok.
Bakın çekiyorum.
Boş dedik ya, gelenler var. <laughs>
<laughs> Bak çekiyorum şu an yok. Yoktur.
Bu da sallanıp duruyor. Özür dileriz. Çok sallanıyor. <laughs> Uzattıkça benim alnım daha çok geliyor. Benim alnım var aslında. Haberiniz olsun.
92 takipçimizden bu kadar sallandığımız için <laughs> özür dileriz.
<laughs> Gelirken bir insan evladı yoktu yolda.
<laughs>
Video çekelim dedik ya, karşımızda <laughs> insanlar gelip duruyor.
Evet.
Hadi başlayalım. Sen başlamak istersin, ben başlayayım.
Sen başla.
İstiyorsan taş kağıt makas da yapabiliriz ama ne için yapacağız? Neyse ben başlayayım.
Sen nasıl yapacaksın?
Tamam başlıyorum. Böyle yapacağım işte. Hadi bir daha. Ama geç oldu. <laughs> Neyse tamam ben başlayacağım.
Dın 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 işte. Ay.
Bak 1, 2, 3 de açacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi.
1, 2, 3. Ben kazandım. Ne olacak? Sen başlayacaksın şimdi yani.
Gene aynı şey yaptı ya. Ben mi kaybettim? Sen kazandıysan sen başlayacaksın.
Evet. İşte bu yüzden yapmayalım <laughs> demiştim ben.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bu yollar müthiş güzel.
Evet çekebiliriz.
Şuna bak.
Ben fotoğrafını çektim, belki ekleriz.
Gelsene. <laughs> Bu tarafta çok güzel.
<laughs>
Böyle dön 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 dön. Baksanıza. Evet fotoğrafını çektin ama dik çektin sen fotoğrafını.
Ay Allah.
Öyle bir şey var.
Ha.
Koyamayabiliriz.
Evet koyamayız arkadaşlar.
Dik şeyleri koyamıyoruz.
Siz hayal edeceksiniz artık.
<laughs> Gösterdik o kadar.
<laughs>
Tamam başlıyorum. Hazır mısın?
Hazır değilim.
<clears throat>
<laughs> Tam hazırım. <laughs>
1, 2, 3. Ağaç.
Ağaç. Çam.
Nane.
Elma.
Armut.
Kel Mahmut.
Ha? <laughs>
<laughs> Tren.
Yine ne ama?
Dedim. Çok bekledim, yandım.
Harbi çok bekledim ya. Çok zormuş ya. <laughs> Ben bunu böyle düşünmemiştim. Neyle nane dedim ya, aklıma başka bir şey gelmiyor. Bir ton kelime var.
Vallahi inan benim de aklıma şu an. Neyle ne var ya?
<laughs> Oha, neyle kelime bulamadık şu an.
<laughs> Aslında bir sürü var da şu an oyun oynadığımız için aklımıza gelmiyor.
Evet. Neyse başla bakalım. Hadi ben kaybettim. 1-0.
Tamam başlayayım.
Hadi başla.
Ayakkabı.
Irmak.
Kalem.
Mamut.
Tıraş makinesi.
Ü.
<laughs>
İğne.
İğne. Ha, erik.
Kamil. Aa, insan ismi olmuyor. Dur hemen bir şey söyleyeceğim. Kaktüs.
Kaktüs. Serbest.
Takı. Evet kazandım gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet ya.
1-1.
Öyle ne var? Yok bir şey.
Yani I bana geldi işte. Irmak dedim. Başka ne var öyle?
Irmak da işte. <laughs> Şaka şaka.
Hayır canım.
Neyi kastettiğini biliyorum.
Nehir. A neyle nehir de var. <laughs> Irmak deyince aklıma geldi.
Aa.
Öf, çok sinek var burada ama ya. Yaz geldi diye herhalde.
En sevmediğim şey.
1-1 oldu. Şimdi son round yapacağız. Sonra video bitecek. <laughs> Yeni bir oyun bulmamız lazım hemen.
Hadi bakalım. Bahçe.
Kim başlıyor? Aa, ben yendim. Hadi ben başlayayım.
Evet.
Dur.
<sighs> Yeşil.
Yeşil, lale.
Aa.
Yok bu kadar da hızlı eğlenmezsin be.
<laughs>
<laughs> Ben de dede gibi yürüyorum şu an.
Yendi. Elleri arkası.
<laughs>
Neydi? E miydi?
Evet.
Oyun oynarken aynen bak bir sürü normal kelime var.
Emzik diyebilirsin.
Oyun oynarken tıkanıyoruz. Yenildim. Evet hadi yeni oyun bul. Çünkü 2-1 yenildim.
Yeni oyun mu bulayım? <laughs> Sen yenildiğin için ben mi buluyorum oyunu?
Evet. Hadi biz biraz düşünelim.
Ne oynayabiliriz? Evet, birazcık düşündük.
<laughs> İnternetten bak.
<laughs> Ya düşündük. Direkt elemişti çünkü o şıkkı.
Aslında Gülüm anaokulu öğretmeni olduğu için bu konularda biraz yaratıcılığı var. Aa ben bu oyunu biliyordum dedi.
Şimdi yaratıcılığımın ne kadar düşük <laughs> olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Oyunumuz şöyle olacak. Gülüm bir hikaye anlatmaya başlayacak. Yaratıcılığına dayanarak herhangi böyle spontane gelişmiş bir hikaye kafasına gelirse bir yerde duracak, ben anlatmaya devam edeceğim. Hikayeyi kendime göre şekillendireceğim. Sonra ben duracağım, o devam edecek.
Evet, deneyeceğiz işte.
Öyle mi? Garip bir oyun olacak cidden.
Size ay ışığında video çekiyoruz.
Evet vallahi öyle.
Şuraya oturabiliriz.
Evet bence de olur. Karşımıza da şöyle ışıkları alırız. Hadi oturduk. Tamam hadi başla hemen. Bunun yananı kazananı falan olmayacak o zaman.
Biraz eğlence sadece.
Tamam hadi.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük bir ayıcık varmış. <laughs>
Tamam.
Niye öyle bakıyorsun?
Ayıcık ben oldum o yüzden. <laughs>
<laughs> Evet, ayıcık. <laughs> Bu ayıcığın karnı çok acıkmış. <laughs> Annesinden gizli evden çıkmış, bal aramaya başlamış. Ağaçların üstüne bakmış, altına bakmış, her yeri aramış. Ama bir türlü bal bulamamış. Daha sonra piknik yapan bir grup insanla karşılaşmış. Masalarına bir bakmış ki bir kavanoz bal var.
Ne güzel anlatıyor. Çocuğu anlatır gibi anlatıyor vallahi.
<laughs>
Evet.
Ayı ne yapmış?
Ayı ondan sonra bu insanların masalarına doğru yönelmiş. Onların masalarına doğru giderken insanlar bunları görmüş. Ayı görmüş. Bunların <laughs> insanlar ayı görmüş. Korkmuşlar. Hemen masadan kaçmışlar. Kaçarken de ayı kendini açıklamak için onların arkasından koşmaya <laughs> başlamış.
Ondan sonra birini yakalamış ayı. Birini yakalayınca arkadaşların hepsi durmuş tabii. Arkadaşlarını koruyacaklar ya ayıya karşı. Ayı demiş ki ben demiş sizi korkutmak gibi bir amacım yoktur. Lütfen durun demiş. Sadece masanızdaki baldan demiş birazcık istiyorum. Karnım çok acıktı. Annem de evde yoktu değil mi annesi?
Annesinden gizli evden çıkmıştı.
Ha, annesinden gizli. İşte demiş böyle böyle bir iş yapıyorum. Ondan sonra demiş aynen. Balınızdan birazcık istiyorum sadece demiş. Sizi korkutmak gibi bir amacım yok demiş. Böyle güzel güzel açıklamış ayı. Ama insanlar bunu nasıl duymuş? An an an. <laughs> Çok eğlenceliymiş.
<laughs> Ay öyle mi ses çıkar?
Ondan sonra ayı demiş. Bilmiyorum nasıl ses çıkardın işte. An an demiş.
Ay, hiç beklemiyordum.
<laughs> Ondan sonra evet biliyordum.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra ayı tabii olayı anlamış. İnsanların onu anlamadığını. Git demiş lan. Git demiş tamam kork kaç demiş devam et demiş. Gitmiş bütün balı yemiş. Karnını doyurmuş bir güzel bütün balla. Eve dönerken annesi kapıda. Ne yapmış annesi?
Annesi küçük ayıyı görünce sen nereye gittin bakayım demiş.
Ama böyle derse ayı korkmaz ki.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı oluyor çünkü.
Ya o ayının söylediğini düşün.
Biraz daha sinirli.
<laughs> Söylüyor yani.
<laughs> Ha, onlar arasında anlaşabiliyor ama.
<laughs> Neyse ya.
<laughs> Tamam hadi.
Korkmuş işte. <laughs>
Tamam.
Ondan sonra küçük ayı birazcık dolaşmaya çıktım demiş. Ama bal yediğini söylememiş. Neden söylememiş biliyor musunuz? Çünkü bal yemesi yasakmış. Alerjisi varmış. <laughs>
Bala ayı mı?
Sus ya. Benim hikayem. <laughs>
<laughs> Evet senin bölümün bir şey diyemem.
Sonra annesi ayının yüzüne doğru eğilmiş. Bir de bakmış ki suratında bir sürü bal var. Yerken her yerine bal bulaştırmış. Annesi tekrar sormuş. Nereye gittin bakayım sen? Anne dolaştım diyorum ya demiş küçük ayı. Anne ayı almış küçük çocuğunu evine. <laughs> Sokmuş içeri. Bir daha bal yemeyeceksin demiş. Bir daha bal yediğini görürsem seni kovalarım demiş.
Çok kızmış.
Sonra küçük ayı ne demiş?
Bana mı geldi?
<laughs>
Sonra küçük ayı da demiş ki anneciğim demiş çok özür dilerim demiş. Karnım çok açtı demiş. O yüzden yedim demiş. Ne yiyeceğimi bilemedim demiş. Annesi de demiş ki ulan demiş baldan başka yemek mi yok demiş. Ayısın diye illa bal mı yiyeceksin sen demiş.
Ulan.
Anne demiş boş ver demiş. Başıma neler neler geldi bir bilsen. Neler geldi demiş. Ben demiş insanlara gittim kibarca bal istedim demiş. İnsanlar kaçtı anlamadı beni. Anlamayınca demiş. Ben de ittirdim kaçırdım hepsini demiş. Onları ürküttüm küçük boyumla demiş. Annesi de demiş ki bak canım ayım. Küçüğüm canım. Hikayeyi bitiriyorum bu arada.
Tamam.
Küçüğüm canım demiş. Bala alerjim var. Senin için kötü. Bu yüzden istemiyoruz. Sana bir şey olur diye korkuyoruz demiş. Ondan sonra insanları da demiş korkutmak demiş iyi bir şey değil. İnsanlarla sen iletişim kuramazsın. Onlar seni av av diye anlıyor demiş. <laughs> Biz zamanında çok denedik olmadı demiş. Bunlar anlamıyor bizi demiş. O yüzden demiş insanlarla iletişim kurma. İnsanlar seni görünce kaçar. Sen de onları kovalarsın. Bu bizim doğamızda var demiş. O yüzden demiş kamilleşme demiş. Efendi ol, akıllı ol. Büyüyorsun demiş, salak salak büyüyorsun. <laughs> Bu çocuk hikayenin açtı.
Bu nasıl bir hikaye?
Ondan sonra insanlara demiş yaklaşma, onlarla demiş temas kurma. Yasak.
Evet, onları korkutmak.
Tamam anneciğim demiş. Çok özür dilerim demiş. Bir daha demiş bal da yemeyeceğim demiş. İnsanların yanına da gitmeyeceğim derken her taraf kızarıvermiş, alerjisi var. Kamil. Sonra bunlar apar topar tabii hastane, ayı hastanesine al. Neyse ilaçlar, iğneler. Hikayeyi tamamlıyorum şu an. İlaçlar, iğneler. Ayı iyileşmiş. Bir daha da asla bal yemeyeceğini annesine söz vermiş. Çünkü çok hasta olmuş. Hikayede mutlu son. Bitti. Ayı bal yememeyi öğrendi.
Ay, evet.
Bir de insanlarla konuşmamayı. Çünkü insanlar onu garip duyuyor. Av av diye. <laughs>
<laughs> Ay.
Evet. Çocuğumuz olunca ileride oynanabilecek bir oyunmuş cidden böyle. Çocuğun yaratıcılığını geliştirebilir.
Bence de çok eğlenceli.
Evet. Hadi gidelim. Giderken de kapatalım.
Tamam. Bu arada <laughs> herhangi bir yerde ayıyla karşılaşırsanız koşmaya başlamayacakmışsınız.
Ay, evet, Instagram'da video izledim ben bir tane öyle.
Evet, ben de izledim.
Aile böyle yavaş yavaş yürüyor.
Korkutmak için yavaş yavaş yürüyüp garip garip sesler çıkartacakmışsınız. Bir zaman sonra <laughs> bırakıyormuş takip etmeyi.
Sonra da ayı gelecek bir koyacak. <laughs>
O yüzden ayı görürseniz koşmayın.
İnşallah görmezsiniz.
<laughs> İnşallah. Olsun, artı bir bilgi olarak kalsın diye anlattım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Kesin herkes izlemiştir ama.
Bizlik bugün bu kadar.
Bu kadar.
Yolumuzun sonuna geldik.
Videomuzun da sonuna <laughs> geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımıza yorum atıp like atabilirsiniz. Lütfen yorumlarda mantıklı oyunlar <laughs> isteyin. Bizi öldürecek falan böyle canımızı acıtacak şeyler istemeyin arkadaşlar.
Evet.
Biz de insanız.
Aynen öyle. Bizim de bir canımız var.
Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki meşhur anlık vlogda <laughs> görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Ho dedim. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
Ayılardan kaçın.